Selam arkadaşlar, bugün sizlerle Yüzüklerin Efendisi oyununu oynayacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar videoyu beğendim mi beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Buraya bir bakalım. Kutu açılımı, kasayı açıklandı. Tamam. Alt ve çalışmaları ikinci bölüm. İkinci bölüm tamamlanmış. Haydi. Haydi. İnşallah burasıymış. Kışla. Kışlayı bir güçlendirebilsem. Yükselt. Evet. Hızlandır. Şimdi tamamladı. O kadar da veremez, ona lazım olacak. Evet. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Abone olmuyorsunuz bakın. Tamam, kışlayı hazırladık. Askerim hazır. Tamam. İkinci seviye olmuş. Şimdi altın vergi, vergilere bakarak tamam vergi. Vergi başına üç yüz alıyormuş. İyi, yine iyi. Kışlaya gitti. Çağırabiliyor mu? Yoksa kimse yokmuş, çağıramıyor. İnşa et diyor. Ana salonu. Depoyu inşa edebiliyor. İnşa et. Burayı da inşa et. Aynen. Şifa, şifacıyı da inşa et. Evet. Şifacı inşa oldu. Kışlayı bir daha inşa edemiyor. Yükselten depoyu bir daha yükselt. Evet, burada neler varmış? Burada pek bir şey yokmuş bence. Ana salonuna gir. İkinci seviye oldu. Aynen. Şuna gir. Kabin. Bu neymiş? Çok hızlı. Askerlerimiz. Tamam. Bunlar şimdi burada dursun. Evet, şimdi dalak. Altın vergisi gelmiş gene. Altı vergi. Toplandı, tamam. Yanlışlıkla yanlış tuşa bastık. Anasını satayım ya. Yükseltebiliyor. Yükselt. Gene yükselt. Gene yükselt. Yükselt, tamam. Şimdi geriden bir savaş yapabilsek. Bu burayı alsam nasıl olur? Burayı mı alam yoksa şurayı mı alam? Ya da etrafını düzeltip düzelte gidelim. Aynen. Ver. Geç oraya. Ben bu adamlarımı yolladım oraya. Evet, yolla. Tamam. Orayı diksinler sancağımızı. İyi. Ne yazıyorlar? Aynen takım. Şunlarla bir savaş yapalım da.
Evet. Aha, o ne lan? Burada ne çıktı anasını satayım? Aldılar mı? Az önce. Alamamışlar. Çok güçlü dediğine göre. Ulan kardeş siz şurayı alın. Tamam mı? Siz burayı alın. Sefere çıkın. Sen çık okçularla. Evet. Burayı al. Ve gel. İnşallah orada da bir şey vardır. Komutana gir. Ünvanlara gel. Puanlar. Karan Bahadır. Etkinleştirdim bunu. Yükselt bir de. Tamam. Şunu yükseltebiliyor mu? Yok. Biz orada kimlerle çatışacağız acaba? Çıkartmadı hadi. Vurun. Aldık orayı. Tamam. Arazi bölgeyi inşa et. Orayı da bize ver. Tamam. Geri çekelim. Askerleri geri çekmem lazım. Askerleri al. Çabuk. Askerleri geri çekeceğim ama hangileri? Şundan. Hediye. Şuna bas. Elmas saygı nitelik. Şuna bak. Bundan mı yapsın lan? Yapabiliyor mu ki? Üf. Adamlara bak anasını satayım ya. Tamam. Gelsin bakalım. Bu geliyor mu? Gelmiyor. Başka çare yok. Bundan başka yapamıyor. Lan bu ne lan? Gir lan şunu. Aynen. Bundan da nasıl yapamıyorsun? Şunu Rabbim bahar kadındır. Tamam. Şuraya gir. Şuna gir. Ya bir olmuyor. Askerleri geri çekmem lazım o bölgeden. Onun için çağır askerler gel. Çağır. Çağır. Lan çağırsana oğlum ya. Oyalama. Çağır. Ama geliyorlar.
Evet. Şimdi ne yapmamız lazım? Şimdi ne diyorlar bunlar? Ne göre tavsiye diyor. Emredebilirsin tavsiye. Buna herkes ünlü. Orada kimse yok. İçi. Bunlardan birine saldırsam ne yapayım? Aynen, bunlardan birine saldırsam iyi olur. Benim kalenin etraflarını alsam iyi olur asıl da. Galibiyet iyi. Komutan deneyimi iyi. Güzel. Oyunu çok güzel yapmışlar. Oyunun sıkıntı yok. Oyunda. Bu yanımı da al. Ya da direkt şuraya gidelim. Bütün birlikleri yollasam oraya girelim. Bütün birlikleri şuraya girelim. Şuna girelim. Kuyruk başta. Kuyruk başta dediğine göre tümünü seç. Tedavi et. Aynen. Tedavi ettik onları. Şimdi. Bu ne ya? Çağırsam ne oluyor anasını satayım? Lan bunları çağırmadık değil mi? Bu askerleri daha çağırmadık. Orada bekliyorlar anasını. Gel bas. Çağır şunları. Niye çağıramıyorum lan? Bak fazla anlamadım. Hayır. Bak arkadaşlar. Çok güzel bir oyun da daha anlamadım fazla. Şuradan kuyruk baştaya gir. Depo ışık var. Evet. Takım diyor. Ne yazıyormuş? Merhaba. Ee, iyi akşamlar. Şimdi zafer dediğimize göre askerler gelmiş, tamam. Şuraya saldırsak. Burayı ben bir saldıram. Burayı alabilirsem alam. Burada zor ki. doksan bir tane ondan, o, şundan bir şey kalmamış ya. Gönder bakalım neyse. Böyle ala ala gideceğim. Ya da direkt gideceğim, şunları saldıracağım. Bu büyük köy. Koruma. Ora büyüktür. Oradan dolayı sıkıntılı. Hadi varın bakalım. Ne olacak? Yani burayı alırız alırız. Sıkıntı yok.
Aldık mı? Rapor. Başarısız. Nasıl başarısız ya? Anlamadım gitti ya. Buradan bir tane açak mı açmayak mı? Aç bir tane bakalım ne çıkacak ya. Bir tane daha aç. Vallahi bir iyi bir şey çıkmadı. Kardeşlik. Komutana girsen buradan. Bunu puanla. Aynen. Kılavuz olarak ya da sınır muhafızı etkinleştirdim ben seni. Bir daha. Hatta bir daha. Tamam. Sınır muhafızı olarak. Sınır muhafızı olarak yaptırdım. Evet. Ve gir bakalım. Çağırıldı da başka asker çağıramıyor mu? Level üçte. Level üçte. Belleğe gir. Kasa gir. Aynen, aynen, aynen. Aynen, aynen. Hadi. Şuraya gir. Şunu al. Onu al. Ondan sonra bitti. Arkadaşlar son kez şurayı da Allah da. Araya ben güvenemedim. kırk altmış diyor ama yüz iki yüz beş diyor. Bundan mı yolluyor, bundan mı yolluyor? Niye? Donanımlı bir olmadığı sevk edilemiyor. Tamam, sevk birlik. Donanımlı birlik ne lan? Ben onu anlamadım. Hareket et tabii. Aynen hareket et dedik. Şöyle hareket et. Tamam. Şöyle sefer ettik. Aa, anlamadım gitti ya. Nasıl yani? Oyuncu tarafından işgal edildi diyor. Ha. Şimdi anladım.
Evet, ahşap. İşgal edilmiş. Ben onu anlamadım ya. E şimdi şuradan gir sen. Bekle, bekle, bekle. Evet, onlara gir. Evet. Hangisi daha iyi? iki. Bu kaç? üç. Bu daha iyiymiş. Bak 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 bak. Aynen. Tamam. Şimdi seni ikinci sezona ona verirsin diyor. Çağrıldı diyor. Anlamadım gitti ya. Bunu nasıl yapabiliyor? <clears throat> İki. Aynen şöyle. Başarı diyor. Gir oraya. Bir şifa adına geç. Tümünü seç. Tedavi et. Hızlandır. Yavaş ver şimdi değil. Yavaş yavaş diyorsun onlar. Orduya git. Hızlanan. Aha, tamam. Buldum. Şimdi buldum. Evet, ikinci bildiğimiz de geldi. Evet. Şunu sonuna kadar getiremiyorsun mu ya? Niye sonuna kadar getirmiyor? Şimdi oldu. Şimdi orayı alacağım. Geri bak. Şurayı al. Sefer. Yolla oraya adamları. Saldır bakalım. O yanımı da alacağım. Bunlar gidene kadar. Şimdi dünyaya geç. Buradan birine saldırabilecek miyim acaba? Evet, savaş başlıyor. Evet. Aldık araziyi işgal. İyi. Adamları geri çekmem lazım. Askerleri geri al. Bunları niye alamıyor ya? Ben onu anlamadım. Evet. Şuradan tamam, galibiyet.
Abi geri bas. Arkadaşlar videomuz bu kadar da. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone olun arkadaşlar. Arkadaşlar hangi oyunları oynamamızı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Güle güle arkadaşlar.